Merhabalar.
Merhabalar, ben Çağrı.
Ben Aylin. Öncelikle mutfağımıza hoş geldiniz. Boyama videolarımızı izleyenler varsa biliyordur. Hatta bu videoyu bekleyen de çok kişi vardı. Biz mutfağımızı yaklaşık bir sene önce komple boyadık. Gerçekten komple boyadık diyebiliriz. Bugün de tecrübelerimizi aktaracağız size.
Yani kısaca mutfağımız bir sene içerisinde ne gibi değişim oldu veya değişim oldu mu? Memnun muyuz, değil miyiz?
Nasıl temizlik yapıyoruz?
Bir daha boyamak istesek gerçekten boyar mıyız gibi soruların, bunlar sizin sorularınızdı. Bunlara cevap bulacağız bugün.
Şimdi hemen videomuza başlayalım.
Buyurun. Öncelikle neler yapmıştık? Hemen ondan bahsedelim. 1. Mutfak dolaplarımızı boyadık. 2.
Evet.
Tezgahımızı kapladık.
<laughs> Burada çakıştık.
3.
Tezgah.
Tezgah arasını, yeri, duvarı yani mermeri boyadık. Bunu zaten sizlerle 3 bölüm olarak paylaşmıştık.
Şimdi o zaman detaylara geçelim. Önce tezgahımızdan başlayalım diyorum.
Evet. Ben o zaman kamerayı elime alıyorum. Sözü Aylin'e bırakıyorum.
Tezgahımızı folyo ile kapladık. Kaplama videomuzda çok fazla şikayet etmiştik. Arkasında ölçü çizgileri yok. Çok fazla uğraştık diye. Evet, bu da bizim gerçekten çilemiz oldu. Ben buna nasıl dikkat etmem bilmiyorum.
Evet.
Belli bir ölçüsünü aldık. Şu an kesiyoruz.
Şimdi bunu
Ama ürün çok kaliteli çıktı. Videonun devamını soru cevap şeklinde ilerletelim.
hemen Aylin'e soruyorum. 1. Öncelikle memnun musun?
Çok memnunum. Mutfağın havası değişti. Yani böyle mutfağa girdiğimde ya bu benim mutfağım mı demiştim ilk başlarda. Kesinlikle bunu tavsiye ederim size.
Hiç deforme oldu mu?
Deforme hayır ama bir defa yeğenim maalesef çocukların <laughs> şeyine uğradım. Bıçakla bir kesim yaptı. Orada öyle bir sıkıntım olmuştu. Son anda yetiştim ama maalesef çok küçük bir çizik var. Ama bu sonrasında herhangi bir soruna yol açmadı. İlk başta böyle bir şey yaşandı. Sorunsuz bir şekilde kullanmaya devam ediyorum.
Bir diğer soru.
Evet.
Sıcak bir şey koyabiliyor muyuz?
Maalesef en büyük üzüntüm bu. Biraz kullanımımı zorlaştırıyor. Ama ben bunun için pratik bir çözüm ürettim. Şöyle göstereyim hemen size de. Şöyle küçük altlıklar aldım. Normalde bunları kahve fincanı altlığı olarak almıştım ama ya da çay. Hemen sıcak bir şey koyacağım zaman bunları tezgahın üzerine koyuyorum. Bu şekilde kurtarıyorum. Ya da nihalem var. Nihale de kullanabilirsiniz. Biz kaplama işlemini yaptıktan sonra da şöyle bir şey karşıma çıkmıştı. Sıcak ürün koyulan folyolarda var sanırım. Ama bundan emin değilim. Yani yapmadan önce araştırabilirsiniz diyoruz.
Evet. O zaman bununla alakalı son bir soru soralım. Kaplamadan memnun musun? Bir daha yapar mısın?
Çok memnunum. İlk başta da dediğim gibi zaten böyle içeriye girer girmez böyle mutfağın havasının değiştiğini bana çok fazla hissettirdi. Bir daha kesinlikle yaparım. Çünkü sorunsuz kullanıyorum. Yani dediğim gibi sıcak koyamıyorum ama bu benim için çok büyük problem değil. Bunun haricinde memnunum ve yaparım.
O zaman süper. Son soru demiştim ama bir soru daha var.
Evet, en önemli nokta.
Neyle temizliyorsun?
Ben burayı temizlerken ekstra bir şey kullanmıyorum. Ama böyle tel gibi, yani tel de kullanıyorum aslında ama hani tahriş olur diye çok fazla güç uygulamadan temizlemeye çalışıyorum. Yani ekstra bir şey kullanmıyorum burası için.
O zaman hiç herhangi bir leke kaldı mı?
Hayır, hiç kalmadı. Hatta kaplama videomuzu izlediyseniz eğer görmüşsünüzdür. Kaplarken böyle buralarda pütürcükler kalmıştı, böyle hava boşlukları.
Evet.
Biz onları patlattık. Oralardan bile sorun yaşamadım. Hepsi olduğu gibi duruyor, yapıştı ve kaldı. Bir de şeyden bahsedelim, şu evyeden bahsedelim. Burayı bir yakın çekim alalım hayatım istersen.
Evet. Evet, bahsedelim.
Evyemizi kaplarken biz buralarda biraz hatalar yaptık. Burası mesela biraz kalktı ama bu tamamen bizimle alakalı. Yani şurayı biz biraz daha uzun bırakıp içeriye doğru katlamamız gerekirken burayı biraz kısa bırakmışız maalesef. Ama yine silikonladık, etrafını tekrar bir yapışkanla geçtik. Bu da bize sorun oluşturmadı. Buralar zaten silikonla geçildi. Keza tezgahın buraları da yine silikonla geçildi. Tezgahla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sizin bir sorunuz varsa bunu yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdi hayatım ikinci bölümümüze geçelim. Dolap mı olsun, ara fayans mı?
Ara fayans olsun.
Senin dediğin olsun, başlayalım. Ara fayansımızdan bahsedelim. Ara fayansımızı boyarken aynı zamanda bu duvarımızı, yerimizi ve normal boya olan duvarımızı da boyadık. Yani komple duvarlarımız, yerlerimiz, her yer boyanmış oldu. Şimdi burada da yine soru cevap şeklinde devam edelim. Alayım hayatım soruları.
En çok merak edilen soru, nasıl temizliyorsun?
Yine ben burada tel vesaire kullanmıyorum. ABC'nin çamaşır suyu katkılı krem cif temizleyicisi var. Onu kullanıyorum. Normal mutfak bezime ya da süngerime de cifimi döküp fayansıma sürdüğümde hiçbir leke bırakmıyor. Ama dediğim gibi kesinlikle sert bir cisim kullanmayın.
Herhangi bir leke kaldı mı?
Leke kalmadı. Bu derzlerde böyle çok küçük lekeler kalır gibi oluyor ama oraya böyle bir tık bastırarak temizlediğimde yine bir sorun kalmıyor.
Peki herhangi bir kalkma, deformasyon oldu mu?
Hayır, o da olmadı çok şükür. Yani burası taş gibi. Zaten buranın verniğini de ayrı kullanmıştık bu arada. Bunları da videonun sonunda sizlere gösteririz.
Peki ara fayansı boyarken bataryayı da boyamıştık. Ondan da bahsedelim.
O benim kanayan yaram. Biz burada çok hatalar yaptık. Aman siz yapmayın. Yani videoda hatalarımızı da söylüyoruz ki gerçekten sizler de yapmayın diye. Çünkü bir işe giriyorsunuz, hem maliyetli hem uğraştırıcı. Bizim gibi hüsrana uğramayın. Ben burada hüsrana uğradım çünkü boya yapmadan önce bunun altına farklı bir şey, cila gibi bir şey atılması gerekiyormuş. Yani tam işlemin adını da hatırlamıyorum. Herhangi bir nalbura sorarsanız size söyleyecektir. O işlemi yaptıktan sonra sprey boyayla boyayabilirsiniz. Biz öyle yapmadığımız için bakın her yeri kalktı maalesef.
Bu mutfağım biraz kötü gösteriyor. Onu da halledeceğim ama.
Duvardan ve yerden de bahsetmiştik boyadığımızı. Şimdi onlara geçelim.
Bu duvardan da hiçbir sorun yaşamadım. Deformasyonu vesairesi hiçbir şey yok. Hatta ve hatta burası normalde fayanstı. Fayansın temizlemesi bence daha zordu. Yani ben bunu daha rahat temizliyorum. Temizlik olarak da yine ya ben burada çamaşır suyu falan da kullandım. Yine sorun yaşamadım yani. Sadece böyle sarı güç gibi güçlü temizleyiciler kullanmaktan kaçınıyorum. Buna dikkat edebilirsiniz. Yine normal bir bezle temizliyorum ve geçiyor.
Peki hiç renk atması, deformasyon oldu mu?
Hiçbir şey olmadı ya. Gerçekten <laughs> bundan çok memnunum. Hatta bu arada bizim desenlerimiz var. Bu desenleri bile kapattı. Birkaç katta kapatmıştık. Yani şu an o detayları hatırlayamıyorum. Fayans boyama bölümümüzden izleyebilirsiniz. Ama gelin gelelim yerlere. <laughs> Yerler çok kötü arkadaşlar. Yani bu bizden de kaynaklı bir hata. Sorun varsa alayım hayatım, yoksa ben devam edeyim.
Yani burada geleyim. Şimdi yerler kötü. Bunun için aslında birkaç tane sebep var. En büyük sebebi izleyenler görmüştür. Yeri boyamamız ortalama 2 hafta falan sürdü.
Ve Ramazan ayıydı.
Ve Ramazan ayıydı, artık boya bitsin yeter artık derken <laughs> ince bir boya atmışım. Onun üzerine gidip ince bir vernik atmışım. Ondan dolayı yer kalktı. Yani ciddi ciddi kalktı.
Evet.
Şu an siz o görüntüyü görüyor olursunuz. Yerden onun için aslında memnun değiliz. Yani ben birkaç arkadaşıma daha bunları önerdim. Onlar da yeri boyadı. Bu arada onlar da memnun değildi. Yani bu galiba bu yerle alakalı bir sıkıntı var.
Yani yere bir şeyler sürtünebiliyor, bizler basıyoruz. Ya da ocağımın önü de mesela orayı da boyamıştık. İşte yağ sıçrıyor, orayı temizlemek tabii ki biraz daha zor oluyor. Ve bunun sonucunda ne kadar kalın olursa olsun verniği de boyası da bence biraz deformasyon olabilir.
Evet, yani ya bunu göze alarak yapılacak ya da boyayı 3-4 kat, belki 5 kat, aynı şekilde verniği 2 kat, belki de 3 kat yaparak çözüm ulaşılabilir mi?
Evet. Evet.
Yani kesin ulaşılabilir. Ama tabii daha maliyetli olacak. O sizin tercihiniz.
Bir de şey var, bizim yerlerimiz çok açık. Bununla alakalı da bir şey var. Sizin yerleriniz çok açık değilse, tezgah önünde ya da tezgah kenarında ufak açıklıklar varsa bu çok rahatsız etmez.
Hele damacanın olduğu yer şu an görüntüyle görüyorsunuz. Yani ilk hafta kalktı yani, o bizi şok etti zaten.
İlk hafta kalktı.
Hala düzeltmedik bu arada. Hala bu şekilde. Yani çünkü zaman yok bunu tekrar boyayabilmemiz için. Ciddi anlamda zamanımız yok. Yani yeri tavsiye etmiyoruz biz ya.
<laughs> Hayır.
Yok, etmiyoruz yani. Burası artıları eksileri kısa bir özet geçecek olursak sendeyiz Aylin.
Yeri boyamayın. <laughs>
Bu kadar. Tezgah arası muhteşem. Duvar muhteşem. Yer boyamayın.
Evet.
<laughs> Yok yani.
Şimdi dolaplarımıza geçelim.
Evet, şimdi önemli yer dolaplar.
En çok zaten dolaplardan memnun musunuz sorusu geliyor. Aslında birçok kişi dolaplarını değiştirmeyi düşünüyor. Ama bu devirde o kadar maliyetli ki biz zaten bunun altına kalkamayacağımız için boyadık. Şimdi boyayı tavsiye eder miyiz? Boyadaki son durum nedir gibi detaylara geldik. En çok merak edilen buydu.
Onları cevaplayalım.
Şimdi isterseniz yine soru cevap olarak gelelim. O zaman ilk sorumuzu soruyoruz.
Gönder gelsin.
Hemen standart. Temizliği neyle yapıyorsun?
Yine aslında bu ABC'nin çamaşır suyu katkılı krem temizleyicisiyle yapıyorum. Onu kullanabilirsiniz. Yani ben hep sünger kullandım ya da işte mutfak bezimi kullandım. Onun üzerine o krem temizleyicimi döktüm ve onunla temizledim. Ekstra bir deterjan da kullanmadım. Ama yine dediğim gibi böyle sarı güç gibi güçlü temizleyiciler kesinlikle kullanmayın. Çünkü ne kadar vernik olursa olsun sonuçta o da bir karışım. Farklı bir karışımla etkileşime geçince kalkması çok muhtemel ya da yıpranabilir. Yine tel gibi sert bir cisimle lütfen temizlik yapmayın. O yani anında kalkmasını sağlayabilir.
Peki hiç telle temizlediğin kalktı mı?
Çok küçük bir yeri temizledim. O da böyle aspiratöre doğru olan bir kısımdı. Orası hemen kalktı.
Yani o zaman telle temizlemeyin kalkar değil, telle temizledik kalktı diyebiliriz yani.
Evet. Evet diyebiliriz.
O zaman telle temizlemiyoruz.
Kulağınıza bu kesinlikle küpe olsun.
Herhangi bir deformasyon, kalkma oldu mu?
Yani telle temizlediğim yer dışında bir deformasyon olmadı. Ama biz şöyle bir hata yaptık yine. Hatta videomuzda da söylüyoruz. <laughs> Dinlemeyin sakın onu. İnce vernik çektik. İnce vernik çekmeyin arkadaşlar. Bu yüzden benim temizliğim çok zorlaşıyor. Yani normalde tek bir bezle halledeceğim bir yerse biraz daha hafif bir şekilde temizleyip birkaç seferde temizlemeye çalışıyorum. Boyam kalkmasın diye.
Bu diğer bir soru. Herhangi bir iz kaldı mı?
İz şöyle, biz burayı boyarken böyle minik minik pütürcükler olmuştu. Bir onlar kaldı. Onun dışında da herhangi bir izimiz, çizilmemiz, ekstra hiçbir şey olmadı.
Peki bu izler hani göze batıyor mu, gözüküyor mu?
Hayır, hayır, hiç göze batmıyor. Yani böyle iyice yakınına girip çok yakından bakmanız gerekiyor ki göze batsın.
Yani gelen misafirlere çok yakından baktırtmayın. Olay bu.
<laughs>
Biliyorsunuz biz kulpları da boyadık. Peki kulplardan memnun musun?
Memnunum. Sadece musluk için yapın dediğim işlemi kulplar içinde yaparsanız daha sağlam olacaktır. Ama bizim kulplarımızda çok fazla deformasyon olmadı. Ve ufak tefek böyle kenarlarında soyulmalar var. Bu da hiç göze bile gelmiyor.
O zaman en önemli soruyu soruyorum. Bir daha yaptırır mısın?
Kesinlikle yaptırırım. Kesinlikle yaptırırım. Çünkü yani tek tezgah değil, mutfağı yaptırınca yani sanki kendi mutfağıma değil de başka bir mutfağa girmiş gibi hissettim ilk başlarda. Alışmam bile benim zaman aldı. Mutfak bir kadının çoğu şeyi diyebilirim. Çünkü çalışıyor bile olsanız mutfakta bir vakit geçiriyorsunuz ki ben sürekli mutfaktayım. Editlerimi falan da burada oturup yapmayı çok seviyorum. Benim motivasyonumu yükseltti. O eski görüntüden kurtulmuş oldum.
Aslında boyayarak tamamen yeni bir mutfağa kavuşmuş oluyorsunuz.
Evet, bunun için mutfağınızın mobilyasını değiştirmenize gerek yok. Bu şekilde de yeni bir mutfağa kavuşabilirsiniz. Sadece kullanımı normalden bir tık daha tabii ki Özverili olması gerekiyor. Mutfak yaptırırken verilen bütçeyle bu kıyaslanırsa bu daha ağır basıyor diyebilirim. Yani kısacası bir daha yaptırırım. Kesinlikle yaptırın. Pişman olmazsınız.
Aylin dediği gibi fiyat konusunda düşünüldüğü zaman mobilyayı sıfırdan yaptırmaya çıkacak fiyatla burayı herhalde 100 kere boyarsınız diye düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Boya kalktı mı bir daha boya, bir daha, bir daha, bir daha gibi <laughs> bir durum var maalesef.
Evet. Ve bizim mutfağımız büyük. Bize çok çok daha büyük paralar çıkıyor.
Evet.
Bunun için biraz daha zaman gerekiyor bize.
Hatta şöyle bir detay vereyim. Biz Aylin evlendikten 1-2 sene sonra, yani şu anla kıyaslarsak ortalama 3 sene önce diyebiliriz. Mutfağı yaptırmak istediğimizde bize 35-40 milyar maliyet çıkmıştı.
Evet.
Biz bundan 2 sene sonrasında 1,5 milyara boyadık.
Evet. Yani 2,5 sene sonraki fiyatları siz düşünün.
Yani büyük ihtimal o zamanlar herhalde 100 milyar falan derlerdi.
Mutlaka.
Biz 1,5'a boyadık.
Evet.
Yani aşırı memnunum ben.
<laughs>
Ben çok memnunum.
Ben de memnunum diyorum. Ve son olarak şöyle söyleyelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar, izlemesini istediğiniz, yani buna ihtiyacı olan arkadaşlarınıza gönderin lütfen. Ki bizler de burada verdiğimiz emeğin biraz karşılığını sizler tarafından almış olalım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa bizim atladığımız.
Evet. Yani benim Aylin'e sormadığım, yönlendirmediğim herhangi bir soru varsa aşağıya hemen yazın. En kısa zamanda cevaplamaya çalışıyoruz zaten bizler de.
Evet.
Bunun haricinde videomuz bu kadar.
Başka bir şey yok sanırım. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.